Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir sandık avcısıyla berabersiniz. Arkadaşlar, e, bugün çok salaş giyindik. Yani çok e, normal, doğal halimiz. Evdeki halimizi giyinerek geldik buraya. Çok iyi giyindik mi böyle iyi sandıklar çıkmıyor. Böyle e, fakir gibi giyinelim ki geçenki gibi e, güzel sandıklar çıksın. İnşallah e, bugün güzel şeyler açmaya çalışacağız. İnşallah Zehin, Zeki'nin ahı tutmamıştır. Yorumlardan da e, izlediğiniz gibi görmüşsünüzdür. Bize bir sallıyor ahı tutmuş falan filan. E, İnşallah bugün ümitliyim yani. Güzel güzel şeyler çıkaracağız yani. Eminim yani. <laughs> Her videonun başında diyordum. E, olacakları tahmin ediyordum. Genelde e, birebir çıkıyordu. Bugün ben ümitliyim. Ben bugün bir tane destan çıkaracağım. E, bunu videonun sonunda e, Enes arkadaşımız ekleyecek. Göreceksiniz. E, Enes arkadaşımız da yok. E, çayımız da yanımızda. Çaysız olmaz. Şifre çay. E, durum bu. E, İnşallah Enes arkadaşımız da gelir. E, beş dakikaya kadar gelecek. Bugün e, güzel sandık açılımı yapacağız. E, evrene güzel enerjiler verelim ki o bize geri dönsün. Yani beynimiz e, alıştırsın yani diyelim. Yapacağız, yapacağız, yapacağız derse yaparız. Yani bugün mükemmel e, bir açılım bekliyorum. İnşallah. E, her vurdur, her bastığımız inşallah düzgün bir şeyler çıkar. Dediğim gibi e, temennim büyük. Siz de bizim bu temennimize e, karşılık verirseniz, like atarsanız, e, altlara yorum yaparsanız, bol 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 abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Dediğim gibi bugün yepyeni bir sandık açılımında sizlerle birlikte izleyecek Enes arkadaşımız gene değişmeyen klasik bir e, cümle oldu. Ben de genelde yepyeni bir sandık avcısı diyorum. E, bakalım tutacak mı? Yepyeni bir sandık avcısında sizlerle birliktesiniz arkadaşlar. E, genelde avladığım için e, adım sandık avcısı olarak geçiyor bundan sonra. Zeki'nin gazabına rağmen, beddualarına rağmen inşallah Allah'ın izniyle, takvalarla arkadaşlar bugün güzel bir sandık açılımı yapacağız. Şimdiden diyorum, bugün bir destansı var en azından.
Ne konuştun Emre lan şeref? Niye ne konuştun lan?
Ben özel kaydettim onu, görmeyin diye bir daha başlattım kaydı. O bana özel kayıt. Yani onu e, onu şeyden sonra e, izlersen sevinirim yani.
Allah ya. Kay kay kenara et. Onu iyi, en son izledin yani.
Oyunu.
<laughs>
Ya kaydı da açtım tekrardan. Bu oyun özel kayıt bu.
Evet. Şimdi.
Kanka ben niye yarım görünüyorum?
E, ama ben de yarım görünüyorum. Neyse.
Şu perdeleri abi örtek, karanlık olsun artık gidelim.
Evet.
Gençler karanlık. Evet gençler.
Oğlum bu yarım
Selamun aleyküm. Herkes yepyeni bir sandık videosuna hoş geldiniz. Bugün abi ne yapıyoruz? Geçen biliyorsunuz Japon tarafına hayvan gibi etkinlik geldi. Emrah dedi Kaan git dedi on tane hesap aç dedi. <laughs> Gençler ben de beş tane hesap açtım abi. Şöyle ses sesini olmasın. beş tane hesap açtım ve bugün abi Emrah'la birlikte beş hesabın açılımını yapacağız. Ee, Kaan bugün kendini nasıl hissediyorsun?
bomba gibiyim.
Arkadaşlar bak.
Deleceğim. Zeki'nin gazabına rağmen deleceğim bugün hiç.
Oğlum gel. Oğlum Zeki var ya bizim <laughs> ağzımıza sıçtı.
Oğlum adama bir de diyorsun yemek ısmarla diyorsunuz utanmadan.
Lan sen ne? <laughs>
Tamam suladım.
Arkadaşlar Zeki'ye gitmiş şeyde demiş ki yorumlara e bir de yemek ısmarlasa iyi olurdu falan filan. Oğlum adamın hani geçirdik biz geç. iki ayla emeğini çaldık. İki ayla.
Oğlum adam adamın şeyini gene etiketlememişsin.
Yaptım lan ne yetkin? O, ya abi böyle bir şey yok ya.
Öyle diyor.
Şerefsiz o ya. Lan var ya lan Zeki. Ulan Zeki.
Kanka, kanka bugün salaş giyindim böyle hiç.
İyi. Arkadaşlar bugün rahatız.
Dilenci gibi. Bak bizim kız da öyle giyinmiş.
Sıkıntı yok. Hesap sıfır.
Sıfır.
Tamam, ne çıkarsan o kar ya. Biri biliyorum. Bizi ama benim hesap. Ona göre.
E, senin hesap.
Gençler hesaplara bu arada güzel bir şey çıkarsa güzel bir şey çıkanlara vereceğiz. Yani çekilişle falan dağıtacağız abi. O sürekli benden e, hesap isteyen çocuklar gelsin abi.
E, aynen. Ama bol bol like yapın ki abone olun ki bir çekilişten birinize verelim.
Karşı ne yapak?
on tane hesap var.
Şunu altmış sene açmaya başlayacak bende.
Doldurup doldurup atacağız. Açayım mı?
Vur altmış senesini. Bundan madalyon P U B G Crate çıkıyor. Ne çıkarsan yani.
Bu yeni model mi?
Ha, bu yeni mi? Hani bir kere Zeki'de dört yüz tane çıkıyor ondan bu. Bas. doksan iki tane var. Anca bu.
doksan iki tane. Madalyon çıkabilir ya.
Kaç tane çıkabilir?
Başka ne var? Bir B P M P var mı bunda?
Ya bir tane P U B G B P de var. Maalesef o B P olmasa iyiydi ama B P de var maalesef.
He tamam. Tamam al baba. Seni mi kıracağım?
bir üf, bir, iki, dört, altı,
Yeter mi? B P çok çıktı ya.
altı, sekiz, on, on bir, o on bir çok iyi kanka, harikasın.
Yeter mi baba? Ya dedik ya bugün işinden geçeceğim.
Süper, on bir tane abi.
Zeki sen gene kurtaramayacaksın yani.
İyi on bir, daha otuz iki tane daha var bu arada.
Tamam aç baba, otuz iki tane daha getir. Bak o buradan da yedi gelse madalyon en az yedi.
Vur vur vur. Aa, çok iyi olur. Efsane olur Emrah. iki, üç, dört, beş, altı. Hadi be neyse iyi tamam, güzel güzel, sıkıntı yok abi.
Tüh ya. Tüh. Olsun, yanılma payı olabilir arkadaşlar.
Olur abi yani bu böyle gençler yanılma payı olabiliyor. yüz otuz altı tane madalya oldu. Yani kaç tane?
Ben benim hesabım gitmedi lan.
<laughs> Oğlum otuz, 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 dört de orada otuz dört tane. otuz dört oradan Emrah. dokuz buradan, on da buradan, kırk dört. kırk sekiz tane sandık açacağım. Ha daha bu var. Emrah en sevdiğin.
Bu, buradan da beş gelse
Kanka beş gel lan, beş tane. Hadi lan elli vur buradan Emrah.
ulan bir yirmi.
Ha şeyin Zeki'nin taktiğini yapsana. Ne bu?
Yok yok Zeki'nin taktiği tutmuyor kardeş.
Tutmuyor mu?
Yok ben de tutmuyor.
Hadi lan.
Bir yirmili vurayım o zaman. Bir tane vursun yirmili vursun. Hadi bakalım.
Aa iyi vallahi efsane olur.
dört, altı, sekiz. Uuu on tane.
<laughs>
on iki tane pardon. üç de oradan geldi. Tertemiz abi. Tertemiz.
Kaç sandık açtık lan bugün?
Oğlum bu da bayağı aşağıda lan.
elli
Emre onlu vuruyor hadi iyisin gel hadi yavrum.
elli sandık, elli sandık açtık.
<laughs>
elli geldi herhalde sandık.
elliden fazla oldu fazla. elliden fazla oldu. Gençler bu videoya bir güzel bir like sayısı gelsin abi. Lütfen gelsin artık ya. Yeter. Abi bak emek veriyoruz bu kadar. Kanka biz her zamanki gibi ne yapıyoruz?
Klasiklerden mi?
Yok klasikler kanka. Bu sefer buradan başlayalım.
P U B G Great bu ne?
Bu peri, yok bu premium sandık.
Premium sandık.
Buranın premiumu biraz farklı.
Oo güzelmiş ha.
Al kanka iki tane var. Burada fazla yok. Hadi bakalım. Bismillah diyoruz başlıyoruz abi.
İkide.
Besmelemizi çektik abi.
Burada ikide bir gelirse şansımız efsane.
O efsane olur.
Lan bu da destansı çok olmuş buradan var ya.
Aa, ya yok ya ne?
İkide bir atış.
Biz de nerede o çanta nasıl satayım?
İnşallah videoda hadi hadi videodaki unutmayın ha ilk, ilk kaydı inşallah.
Dur abi Japon tarafına geçebilecek miyiz abi?
Al. Oğlum, oğlum bunu da giymedim ama gene de çıkıyor lan.
Lan oğlum. <laughs> Ya abi yok ya bu çocukta bir şey var yemin ediyorum.
Lan sırtıma yapıştı lan.
Lan bu ne bu ne?
Vallahi sırtıma yapıştı lan.
Abi yeter Emrah ya.
Lan ceket eskidi daha on senedir buna çok ya. Allah Allah. Tövbe yarabbim ya Resulallah.
Böyle bir şey yok abi çıldıracağım ya.
Olur olur yeriz yeriz.
Yemez kanka kusura bakma ben onu yemem abi.
Al.
Tamam devam okey de başka sandan git ya.
Spor.
Git klasik sandan git üstte bak.
Değil mi?
Bir altında ya klasik yani ha o.
Ha, klasik.
Vur kanka.
Bu da güzelmiş ha.
Kanka ne çıkarsan kar oğlum kar yani tek.
Kanka bu da çok açık ya. Tesettüre girmesi lazım şu. Tövbe yarabbim ya Resulallah.
Oğlum bakma bak hepsi açık. Ha bu saç çıkar of.
Oo.
Bunu çıkar var ya.
Şu da güzelmiş ha.
Oğlum bunlar efsane ya. Bunlar çıkmak çok zor.
Oğlum buradan birini tutturmamız lazım lan.
Kanka bilmiyorum artık.
Kaç tane var burada?
Bas. Bas bir bilmiyorum kaç tane var. Beş tane var. Aşağı indir.
Beşte bir.
İnşallah. Kanka dönder yani kusura bakma.
Döner ya. Döner dönmezse kebap olur. Döner ama.
<laughs>
Geliyor. Arkadaşlar hazır olun. Bugün videoya hazır olun.
Ben şöyle bir çanta süslemesi iyi <laughs> balık yok.
Ne gelirse gelsin dedin yavşak.
Devam edelim. Yani. <laughs> Oğlum,
Allah kalbine göre veriyor.
oğlum kalbim tertemiz lan. Bu arada arkadaşlar şu yorumlarda geri zekalı saçma saçma konuşan insanlar var.
Geldi.
Ya onlar var ya bilmiyorum, onlar kendi karakterine göre konuşuyor bence.
Evet. Yakalarsam bir köşede anlar.
Konuşmasınlar. Anasını satayım. Karşıma gelip de konuşamayacak geri zekalılar.
Beşte iki. Beşte iki. Beşte iki.
İyi, set settir.
Bu ne?
Set bilmiyorum öyle normal set.
Ya benim o istediğim şimdi kovboy seti çıktı.
O çıkma o çok zor kanka.
Belli olmaz lan. Bugün Zeki'nin gazabından kurtulacak. Ben sana diyeyim.
Bir çanta da yoktu güzel.
Çok güzel.
Oğlum yani ne diyorum ya ne çıkarsan kar bugün.
Oğlum bizim şeyimiz beşte ikiden üç oldu lan, döndü. Bu da dönsün de var tam olsun bari arkadaş.
O Aa, beşte beş yaptım lan.
Hadi bakayım. Hadi bakayım. Neyse bitti.
Ha bitti.
Okey.
beşte üç. Tamam sonra close da kanka.
Close.
Hemen gel P U B G Create. Burada onlu vurmak istiyorum, tek tek mi açmak istiyorum? on tane var.
Kanka ben onunla vurayım ya burada.
Tamam bu bunu o, o zaman iptal de. İptal de. Şurada şu onlu şu. Hah.
E, tamam.
Önde bir düşün kanka. İyi düşün.
Bak yüz kırk sekiz tane madalyonu burada açacağız ona göre.
Tamam. Hepsini burada açar.
Hepsini burada açacağız.
Tamam. Ben çıkaracağım bugün.
Ha, vur.
Eminim ben videomun arkasındayım.
Vallahi güzel bir şey bekliyorum ben senden bugün.
Ben videomun arkasındayım. Dur bir çayım içeyim de.
Yani çay iyidir ha. Çay önemli. Gerçi ben de çayımı içtim biraz önce.
<laughs>
<laughs> Hadi.
Bu <laughs> ne sürpriz olsun.
Hadi. <laughs> İçinden geçirdi inşallah geçer.
Sürpriz olsun. İçimdekini demeyeyim. Geliyor. Sakin. Korkmayın ama.
Baş çıkma ya. Baş çıkma ya.
Başı hiç sevmiyorum. Al. Paraşüt. Bir tane daha hadi.
Parası.
Ya çok.
Tamam tamam sıkıntı yok sıkıntı yok. Daha bir sürü sandık var.
Olmadı.
Kapat kanka. Tent de şunu. Hah, close de.
Yani
Vur şimdi tekle. yüz kırk sekiz madalyon. Acıma. Hızlı hızlı aç. Hiç yorum yapma.
buradan mı?
He buradan.
Yorum yapmadan olur mu oğlum? Ben geldi diyeceğim, gelecek. Al.
Ya buradan abi güzel içerikler var.
Kaç sandık var yüz kırk sekizde ne yapıyor? kırk mı?
Yok lan kırk yapmıyor. Kaç yapıyor? on, kırk, seksen, yüz yirmi, yüz altmış mı yapıyor? Yok lan otuz dört tane falan ya.
Al. Gelecek gelecek.
Sıkıntı yok daha.
İlk beş tanesini açak bakalım ne çıkacak. Geliyor. Ben bu kanka ben destansı açacağım.
Güzel klasik açabilirsin ha istersen.
İnanıyorum. Ay moduna yapıştı üzerimize yavşak ya.
Destansı dediği anda o montun gelmesi de çok enteresan.
Görürsünüz oğlum. Ben bugün çıkaracağım bir destansı. Görürsünüz. Ya bu ne abi? Bunlara dönüyor ya. Boş boş şeylere dönüyor ya.
Ha renkten dolayı mor ya. Dönüyor işte anasını satayım.
Mornas. Mor atmayacağım. Dur. Hadi. Çıkarmalıyız buradan bir şey. Abo.
Tamam okey de kanka sen biraz klasik aç istersen. Yukarı çık.
Anasını avradını.
Ha. K B seti burada ya. Buradan bir beş tane buradan dene.
Beşte.
Son otuz iki sandık kaldı şu an.
Hep klasikten vuruyor değil mi oğlum?
Aynen otuz iki tane sandık kaldı.
S'ler benim için.
Uy güzel. Bak bak iyi. Tamam çok iyi çok iyi güzel. Bu set güzel. Beğendim. Devam edelim. Bir de destansı vurursan kanka yanına.
Yaklaşıyor.
Yemeden yanında yat anasını satayım.
Vallahi yatacağım, hiç acımayacağım. Bugün çıkarmalıyım.
<laughs> Tamam devam et.
Çıkarmalıyım.
Set de şunu.
Çıkarmalıyım.
Ya bu telefon Emre vallahi.
Vallahi hayranlarım çok kanka.
Gençler kızlar bir rahatsız ediyor Emre görme, görmeniz lazım.
Geliyor. Geliyor. Kanka klasiklerden, S'lerden bir şey çıkaracağım. Oo, bu son. Çıktı çıktı. Yoksa öbür tarafa geçerim.
Biraz da premium sandığa geç. beş tane de orada aç.
Geliyor.
Hadi lan. Güzel bir şey ver. Maske. Bu maske çıkmadı mı lan? Şaşarım anasını satayım. Aşağı premium sandık var orada. Ha. Bas kanka. Burada da güzel şeyler var. Bunların birine... Oğlum silah deseni çıkmadı lan hiç bu arada Emre.
Şaka maka. Şunu çıkar o zaman.
Tamam çıkar hadi. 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 <laughs>
Sen silah de lan. Tava garanti zaten bizim.
Allah Allah Allah'ın emri zaten. O kesin.
Yani.
O net kesin abi.
Geldi. Silah gelecek. Beş tane buradan.
Bir şey demiyorum ya. Gerçekten bir şey demiyorum abi ya.
Oğlum Zeki bizi mi izliyor lan?
Lan Zeki bak oğlum bak lütfen ya.
Al lan.
Daha iyi ki bir sandığını çaldık ya.
Geldi. Abo.
Zeki! Ne yapıyorsun oğlum sen ya?
Abo var ya var ya bugün var ya video video bizi haksız çıkaracak. İlk defa haksız çıkacağım gibi geliyor mu acaba acaba? Abo.
Devam et devam et. Bu son sandık olsun burada. Bir daha P U B G Prep'ten vuracağız, vuracaklar.
Bir daha buradan açarsam beni neyse.
Okey tamam yeter abi yeter. Vur kanka. Şu Tekne M dört. Bak şu silah istiyorum. Şu silah var ya şu. Sen onu çıkart. Dile benden ne dilersen anasını satayım. Şu abi şu silah ya sadece başka bir şey istemiyorum. Bas. Ya kıyafet doğru da o, o silah çıkart bana.
Görün bize kafasından biri gelir gene.
Kesin ama hadi hayırlısı.
Tava var mı burada?
Tava.
<clears throat> Hadi ya, hadi ya, hadi ya.
Vardı tava, illa ki aşağılarda vardı.
O kadar madalyon çıkardık. Hay kafasına
Emre başı dedin ya, başı geldi ya. Oğlum destansı de lan.
destansı diyor da kardeş bunlara dönüyor, saçma sapan şeylere veriyor ya. Lan oğlum bari çık çık bir şey çık.
Güzel bir şey. Güzel bir şey, güzel. Şerefsiz oyun, güzel bir şey.
Çıkacağım.
Abi geçen Zeki'nin hesabını çaldık, hayvan gibi item çıkarttık.
Amına koyayım ya. He al.
Destansı çıktı ya.
Abo var ya sıçtık ya. Vallahi sıçtık. Bir şey kalmadı. Vallahi sıçtık.
Bize ben şundan çık böyle.
Sana denk gelecek iyi bak.
Abi şundan birini, şunları ver bari anasını satayım ya.
Abo hiçbir şey vermedi lan.
Abi şu, şu, şu abi, şu M
Lan bu kadar şeyin içinde bir şey gelmez mi ya? Böyle saçmalık mı var ya? Bu ne bakan ya?
Son on dokuz sandık var.
Vallahi bir şey çıkmadı kanka. Bırak lan.
Dur dur üç tane açtım da geçti açmıştı.
Bırak yedik amına koyayım.
Abi dalga mı geçiyor lan? Oha be.
Lan arka arkaya gelmez ha bu kadar.
Arka arkaya aynı gömlek çıktı arkadaşlar. Ya siktir git ya.
Bunlara dönüyor ya. Vallahi bunlara dönüyor. Tamam rastgele açıyorum ya. Çıkmasın amına koyayım. Amına koyayım ya. Çıkarsa ananı sikeyim. Amına koyayım. Sinirlendim iyice ya.
Anasına küfür edince tam mı çıkmadı anasını satayım.
Amına doğru koyayım ya.
<laughs>
Şuna bak. Bu kadar saçmalık yok la. Vallahi.
Git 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 ya.
O sokarım klasiğine ya.
Klasiğe gittin ya.
Sinirlendim ya.
<laughs> Abi yani
Vallahi var ya. Bundan sonra da destan seversen götüne girsin.
<laughs>
Al. O da bize sövüyor.
Pezevenk gömleği. Abi oha be kardeşim be.
Baba nasıl iş bu ya? Abo.
Lan oha sen dalga geçiyorsun.
Yok ha vallahi bizden dalga geçiyor ya. Başka abo.
Son on sandık. Bir tane ben burada açayım. Sen dokuz tanesini orada aç.
Ver baba tişörtten başka bir şey vermedi ya.
Anam abi.
Zeki'nin gazabı üzerine amına koyayım. Nasıl beddua verirse.
Vallahi Zeki var ya Zeki.
Bu da Zeki'ye girsin onun yüzünden zaten. Abo lan tişörtten başka bir şey vermedi lan. Şaka gibi ya. Oğlum madalyondan mı olduk biz de aklımızı lan?
Allah belanı versin onun ya.
Nasıl?
Allah belanı versin onun ya.
Amına koyayım böyle.
Net Allah belanı versin ya. Başta şansımızı kullandık yüksek ihtimal ya.
Bak benim amına koyayım.
<laughs> Gençler yani çok kötü. Abi abi.
Vallahi şaka gibi. En kötü videomuz bu arkadaşlar.
<laughs>
Ananı sikim bir şey çıkmadı.
Küfür etme küfür yeter.
Ya oğlum bir şey yaramaz.
Oğlum lan dalga geçiyor.
Vallahi ayakkabı veriyor lan bana bir şey yok. otuz tane şey var. Hep oraya ayakkabı tutturuyor kral.
Ayakkabı dolabı doldu arkadaşlar şu an. <laughs>
Biz de dalga geçecek.
Son üç sandık kalıyor.
Anasını avradını sik. Şaka gibi ya. Vallahi şaka gibi ya. Vallahi şaka gibi.
Bundan sonra son iki sandık.
Baba direkt küfür desem buna ya. Abo. Ananı sikeyim ya yedik. Ya sen bu videoyu sil yok et. Bir kariyerimizi silecek amına koyayım.
<laughs> Ha, vur son sandık vur.
Bitmedi mi lan? Ben son diye vuruyorum.
<laughs> Oha abi bu bir
Oğlum bir şey var burada bugün ya. Şaka gibi ya.
Kas verdi bir tane.
İşe yarar bir şey var mı?
<laughs> Ya var var da. Yani.
Yok baba yok ya. Bu ne ya? Bu ne bakalım ya?
<laughs>
Yok oğlum ya. Uy.
Abi ya iki tane set çıktı sadece şundan.
Bu boş boş mu hesapta bu?
He.
Yavşak desene.
<laughs> Oğlum dedim ya manyak.
Beklentimi niye yükseltiyorsun oğlum benim? Desene boş hesap diye.
<laughs>
Ben o, canım sıkıldı. Ana hesaba çıkarıyor diye. Hayvan.
<laughs>
Tamam baba ya. Fazla bile bunları. Hey.
Oğlum yok bu, bu hesaplarla çocuklara verecektik ya.
Oğlum daha ne? Bak ben dün bir hesap kılıfı eksik her şey çıktı.
<laughs> Ne çıktı oğlum, ne çıktı?
Evet tamam destansı üç çanta çıktı.
<laughs> Ne çıktı manyak?
Oğlum çanta çıkarmış lan. Silah da çıkmadı.
<laughs> Allah bir şu kafa çıktı ya.
Ya gene boş hesapmış şerefsiz desene.
<laughs>
Ben de niye çıkmıyor diyorum bu. Ne oluyor diyorum.
Neyse gençler.
Abo ne küfür ettim ha.
Yani kötü açılımdı ama bu videoyu tekrar yayınlayacağım arkadaşlar, biliyorsunuz ben yayınlarım her türlü.
De oğlum des, desene bu kuru hesaptı diye.
Yani iyi.
Aa işte düzdük işte daha ne istiyorsun?
Bugün açtığım sandığın hepsi kuru.
Abo öyle de ha tamam beklentimi yükseltme benim oğlum.
<laughs> Evet gençler. <laughs> Video, video beğense beğenmeyi, kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Moralim yerine geldi şimdi ya.
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.